Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel motifler yaptım. İnşallah bununla da e, motiflerimle de güzel bir hırka yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. üç farklı renk kullandım. Renk uyumu hoşuma gidiyor. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz ya da tek renkle de çok rahat yapabileceğiniz bir motif. Beşgen, beş kenarı var. yedi tane motife ihtiyacım var. Ben altı tane yaptım. Bir tanesini de şimdi sizinle birlikte yapacağım. Daha sonra motiflerimizi birleştirerek hırkamızı oluşturacağız. Şimdi şöyle motiflerimi kenara alıyorum. Hemen tığ numaramı göstermek istiyorum. yüzde yüz koton ipliklerle çalıştım. üç nokta elli milimetre tığ kullandım. İpimin kalınlığını da şöyle göstermek istiyorum. Herhangi bir markanın yüzde yüz koton iplikleriyle çok rahat yapabilirsiniz. Şimdi en açık rengimi alıyorum. Şöyle elimde bir tur çevirdim ve sihirli halkamı oluşturdum. Tığımı içinden aldım, ilmeğimi üç zincir çekiyorum. Tığımın başını bir kere doladım. İlmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum. Zincirimle birlikte üç tane trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum. üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. iki, üçüncü trabzanı da yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum yan yana. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane üçerli trabzanlarımız var. üç tane zincirimi çektim. Kısa ipimi alttan çekerek halkamı kapatıyorum. Tığımın başını bir kere doladım. Başta çekmiş olduğum zincirin üzerinden ilmeğimi alıyorum. Üçünü bir topluyorum. Affedersiniz, burada bir zincir çekecektim. Bir zincirimi çektim. Tığımın başını doladım.
İlmeğimi aldım. Üçünü bir topluyorum. Bir üst sıraya geçmek için üç tane zincirimi çektim. Aynı yere iki tane daha trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte üç oldu. Burada köşemi yarım bırakıyorum. Dönüşte tamamlayacağım. Arada hiç zincir çekmeden üç zincirlik boşluğun içine üç trabzan, üç zincir, üç tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç. Yine arada zincir yok. Bir sonraki üç zincirlik boşluğun içine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yarım bıraktığım köşeme kadar yapıp geliyorum. Evet, arada hiç zincir çekmeden yarım bıraktığım köşemin içine üç trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Zincirimin üzerine kaydırma yapıyorum. Yanındaki trabzanın üzerine bir kaydırma daha yapıyorum. Yanındaki trabzanın üzerine bir kaydırma daha yaptım. Direkt burada arkaya alıp ipinizi kopartabilirsiniz. Ben bu şekilde daha temiz göründüğünü düşünüyorum. Şimdi ilmeğimi arkaya alacağım. Burada da bu şekilde bırakacağım. İlk iki sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Diğer ipimi aldım. Son bırakmış olduğum köşenin içinden şöyle ipimi sabitliyorum. üç zincir çektim. Yanına iki trabzan daha yapıyorum. Hiç zincir çekmeden gelen boşluğun içine atlıyorum. Arkada bırakmış olduğum ilmeğin de şöyle göstereyim, içinden bakın tığımı geçirdim. Trabzanımı yaptıktan sonra arkadaki ilmeğimi şöyle sıkıştırıp bırakıyorum. Hem ipimi sabitlemiş oldum hem de Açılmaması için daha güvenli buluyorum ben. Size de fikir olması için göstermek istedim. Şimdi yanına iki tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç, köşemin içine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Köşelerimiz hep aynı. Sadece aradaki boşluklarımızın sayısı arttıkça sıramız büyümüş olacak. Aradaki boşluğa yine üç tane trabzan yapıyorum. üç. Köşemin içine yine üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, yarım bırakmış olduğum köşemi de yine üç trabzanla tamamlıyorum. Aynı renkle yukarı çıkacağımız zaman, yani bir üst sıraya çıkacağımız zaman bu şekilde çıkmamız en güzeli. Bir zincir, tığımın başını doluyorum. Zincirin başından ilmeğimi aldım, üçünü bir topluyorum. Bu şekilde tam ortadan yukarı bir üst sıraya geçmiş oluyoruz. üç zincirimi çektim. Yine yanına iki trabzanla birlikte yarım köşemi oluşturdum. Hemen gelen boşluğun içine yine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde motifimizi istediğimiz kadar büyütebiliriz ya da bu sırada bırakıp küçük olarak da kullanabiliriz. Şeklimiz zaten oluştu. Şimdi diğer şöyle aşağıdan da iyice sıkıştırayım. Daha sonra bunları sabitleyip kopartacağım. Şöyle motifimi tekrar bir göstermek istiyorum. İki sıra, iki sıra çalıştım. Son koyu rengimi, koyu kahvemi tek sıra çalıştım. İkinci sırasını birleştirmede kullanacağım için bu şekilde beş sıralık bir, iki, üç, dört, beş sırada bıraktım. Şimdi eğer yapacağınız e, hırkanın bedeni büyük olsun istiyorsanız isterseniz altı, isterseniz yedi sıra motif çalışabilirsiniz. Daha küçük istiyorum derseniz de dört sırada bırakabilirsiniz. Bu motifin Genişliği, yani ne kadar e, şu iki köşe arasındaki geniş olursa o kadar bedenimiz büyüyecek. Küçük olursa da küçük kalacak. Beden ölçünüze göre santim olarak da ayarlayabilirsiniz ya da birkaç motif yaptıktan sonra göz kararı e, beden ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Tam bir santim ölçüsü veremiyorum. Ancak hırka bitiminde e, tam beden ölçüsünü söylemem mümkün oluyor. Bir de şöyle bir şey daha var. Kullandığınızın ipin markasından ya da elinizin sıkılığından e, hepsinden fark edebilir. Siz de beş sıralık bir motif yaparsınız. Daha büyük veya daha küçük olabilir. O yüzden kendi ölçünüze göre, yani kendi elinizin ölçüsüne göre sıra sayısını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Burada sadece önemli olan yedi tane motife ihtiyacımız var. Ben şimdi motifimi tamamlayayım. Birleştirmelerinde geliyorum. Evet, yedinci motifimin beşinci sırasını bitirdim. altıncı sıraya geçerken yine yarım köşe yaptım. bir, iki, üç, dört köşesini ördüm. beşinci köşesini boş bırakıyorum. Şöyle motifimi bu tarafa doğru çevirdim. Hemen başka bir motifimi alıyorum. Hangi köşeden başladığınız hiç önemli değil. Özellikle iplerini de temizlemedim. Size rahatlıkla gösterebilmek için. Şimdi herhangi bir köşenin içinden arada zincir çekmiyorum. İkinci motifimin köşesine üç tane trabzan yapıyorum. İlmeğimi çıkardım. Karşıdaki boşluğun içinden ilmeğimi alıyorum. Arada yine hiç zincir çekmeden diğer köşemin içine, diğer boşluğumun içine üç tane trabzan yapıyorum. Yine ilmeğimi çıkardım. Karşı motifteki, ilk motifteki boşluğun içinden geçirdim ve gelen boşluğun içine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki motifimi birbirine eklemiş olacağım. Şöyle köşeye kadar yapmak istiyorum. Her üç trabzanda bir diğer boşluğa atlarken birinci motife eklemiş oluyorum. Şu anda ördüğüm ikinci motife. Köşemin içine geldim. üç trabzan yapıyorum.
Bir zincir çektim. Köşemin içinden ilmeğimi alıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Ve yine köşemin içine üç tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşeleri de birleştirmiş olduk. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın iki motifi birbirine hem ördüm hem de birleştirdim. Şimdi birinci kenarını ördüm. iki, üç, dördüncü kenarını öreceğim. Aynı şekilde bir motif daha ekleyeceğim. Tekrar eklerken aynı zamanda birinci sırayı örmüş olacağım. iki, üç, dört, daha sonra bir tane daha ekleyeceğim. Bu şekilde yedi tane motifimi hem son sıralarını öreceğim hem de birleştireceğim. Ben şimdi birleştirmemi tamamlayıp geliyorum. Evet, yedi tane motifimi birleştirdim. Dördüncü kenarda bıraktım. Şimdi devamını sizinle birlikte yapmak istiyorum. Yedinci motifimin hemen hiç ipimi koparmıyorum. Şöyle köşe kısmından üç zincir çekiyorum. üç trabzan yapıyorum. Hemen gelen boşluklara da üçer tane trabzan yaparak ilerliyorum. Şöyle biraz hızlı yapmak istiyorum. Orta bölümü göstermek istiyorum çünkü size. Orta bölüme geçmeden önce aklımdaydı, unuttum. Hemen şöyle mezuramı alayım. Birleştirilmiş hale, yani altı sıra örülmüş hali motifimin şöyle on beş santim. Siz de buna göre bir e, motif genişliği oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi eğer benim bedenimden daha büyük beden yapacaksanız bir sıra daha fazla yapabilirsiniz. Küçük yapacaksanız da bir sıra az yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Hemen devam edeyim. Bazen çünkü beden e, ölçüsü çıkarmakta arkadaşlar zorlanabiliyor. Motifimin genişliğini de söylemek istedim. Şimdi birinci motifimde ilk köşemi bitirdim. İki motif arasında birleştirme yaptığım yere üç trabzan yapıyorum.
İkinci motifimin de yine yarım kalan köşesine üç trabzan yapıyorum. İki motif arasını bu şekilde yapacağım. Şimdi sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bütün motiflerimin son kenarlarını, yani beşinci kenarlarını yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yarım bıraktığım köşedeyim. Yine tığımın başını bir kere doladım. Üçünü birden topladım. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen yanına iki trabzan daha yapıyorum. Gelen boşluğun içine üç trabzan. Bu şekilde artık etek ucundan kol altı omuz bölümüne doğru düz bir şekilde öreceğiz. Artık artırma, eksiltme hiçbir şey yok. Sayımız sabit kalacak. Bu şekilde git gel şeklinde öreceğiz. Şimdi sıra sonuna geldiğimde de onu da hemen diğer köşeden göstermek istiyorum. Sıra sonuna geldiğimde üç tane trabzanımı yapacağım. Yine bir üst sıraya geçiş yapacağım. beş tane zincirle ya da dört de çekebilirsiniz. dört zincirle birlikte boşlukları doldurarak düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi şöyle bir katlayıp size beden bölümünü göstermek istiyorum. Burası bizim etek ucumuz. Biz şu anda bu motifleri etek ucunda çalıştık. Şöyle. Şimdi bu şekilde biraz ovalimsi duruyor. Yaptıkça inşallah düzelecek. Şimdi arka bölümde, sırt bölümümüzde bir, iki, üç motifimiz var. Önlerde birer tane, birer tane de ön ve arkayı birleştirdiğimiz, yani kol altında kalacak bölümde. Şöyle birleştirdiğimizde aradaki bir motif bizim yaka boşluğumuzu oluşturacak. Şimdi dediğim gibi trabzanla bitirdiysek, yani dolguyla bitirdiysek zincirle, zincirle bitirdiysek dolguyla herhangi bir değişiklik yapmadan koltuk altına doğru istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örmeye devam edeceğiz. Ben şöyle sıra sonuna gelmem uzun sürmesin. Hemen bir üst sıraya geçişi şuradan göstermek istiyorum.
Bakın son üçlü trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir çevireyim. Evet, dört tane zincir iyi gelecek. dört tane zincirimi çektim. Hemen ilk gelen boşluğumun içine yine trabzanlarımı yaptım. Üst sıralara geçişlerde bu şekilde devam edeceğiz. Diğer köşede de dolguyla bırakmıştık. En son yine son bir trabzanla birlikte bir yuva daha oluşturup üst bölüme çıkacağız. Daha sonrasında dediğim gibi bundan sonra gövde bölümümüz düz bir şekilde koltuk altına doğru ilerleyecek. Ne kadar uzun olmasını istiyorsak koltuk altından etek ucu burası o kadar uzunlukta öreceğiz. Daha sonra önleri ve arkayı ayırmayı göstereceğim. Evet, hırkamın gövdesini bitirdim. Şöyle hiç ipimi koparmadan önlerimi ayırdım. Ortada kalacak olan motifin tam orta yerine şöyle köşelerden parmağımı tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolgum var. üç tanenin üç ve dördüncüsünün arasındaki boşluktan şöyle işaretledim. İpimi hiç koparmadan buraya kadar ördüm ve git gel şeklinde uzunluğunu ayarlayarak bir önümü bitirdim. Aynı şekilde diğer taraftan da diğer önüm için yine aynı şekilde ortayı buldum ve işaretledim. Buradan ipimi bağladım. Şöyle göstereyim. Buradan ipimi bağladım ve aynı yüksekliğe, aynı sıraya ulaşıncaya kadar ördüm ve ipimi kopardım. Şimdi sıra geldi arka kısmını örmeye. İpimi hemen alıyorum. İşaretlediğim yerin yanındaki boşluktan şöyle ipimi hemen bağlıyorum. İki zincir daha çektim. Hemen yanına iki trabzan daha yapıyorum. Yine gelen boşluğun içine iki trabzan yapıyorum. iki değil üç trabzan yapıyorum.
Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Sıra sonuna geldiğimde yine işaretlediğimin yanındaki boşluktan burada son üç trabzanımı yapıp yukarı sıraya çıkacağım. Bu şekilde aynı uzunluğa gelinceye kadar örmeye devam edeceğim. Ben e, omuz kısımlarındaki birleştirmenin ya da dikişin nasıl birleştirmek isterseniz düzgün durması için düz yüzünde bir sıra yaptım ve bıraktım. Arka yüzünü tamamlamadım. Onu da söyleyeyim. Arka yüzünden daha güzel duruyor düz yüzü. O yüzden aynı sıraya ulaşıncaya kadar öreceğim. Son sırada, yani bu düz yaptığım yerde birleştirmemi de aynı anda yapacağım. Şimdi ben öreyim. Daha sonra son sırasında sizinle birlikte yapacağım. Evet, son sırada birleştirmemi yaparak bir omuzumu kapattım. Aradaki ense boşluğunu düz bir şekilde ördüm. Şimdi ikinci omzunu da sizinle birlikte kapatacağım. Önce şöyle hırkamı bir katlayarak düzlüyorum. Şimdi trabzanımı yaptım ve ilmeğimi çıkardım. Karşı taraftaki trabzanın üzerinden tığımı geçiriyorum ve ilmeğimi içinden aldım. Hemen diğer trabzanıma geçiyorum. Trabzanımı yaptım, ilmeğimi çıkarttım. Yandaki trabzanın üzerinden ilmeğimi alıyorum ve yine trabzan yapıyorum. Bu şekilde her bir trabzanın üzerine bir tane gelecek şekilde birleştirmemizi yapacağız. Trabzan sayılarına dikkat edelim. Uç kısımda artma veya az kalma gibi bir şey olmasın. Sayarak yaparsanız, ön kısımdaki trabzanları sayarsanız, arkada da aynı sayının olduğu yerden başlarsanız çok rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi omuz ucuna kadar hepsini tamamlayacağım. Şöyle bir tekrar göstermek istiyorum. Bitirdikten sonra dikişle de kapatabilirsiniz ama bu şekilde hem örüp birleştirmek çok güzel duruyor. Ben şimdi tamamlayacağım. Daha sonra ön çalışması için geliyorum.
Evet, sıra geldi kollara. Şöyle kol altından ipimi bağladım. Boşluğun içine zincirle birlikte üç tane trabzan yaptım. Hemen diğer boşluk, diğer boşluk diyerek bu şekilde boşlukların içine üçerli trabzanlar yaptım. En e, tepe noktasına, yani omuzla e, omuzun birleştiği yere mutlaka üç tane trabzan yapın. Şu şekilde yakından da göstereyim. Orası boş kalmasın. Bu şekilde başladığım yere kadar döndüm. Son trabzanlarımı da yaptım. Şimdi artık geri dönüş yapmayacağım. Dönerek öreceğim.
Şöyle bir kaydırmayla kapatıyorum. Hafif ilmeğimi uzattım. Gerideki boşluktan ilmeğimi alıyorum. İki tane zincir çektim. Yine bu boşluğun içine iki tane daha trabzan yapıyorum. Ve gelen boşluğun içine atlıyorum. Dilerseniz gövde bölümündeki gibi de git gel şeklinde yapabilirsiniz. Daha sonra da dikişle kapatabilirsiniz. Ama bu şekilde kolun kendisi zaten bütün olarak örülmüş oluyor. Evet. Bir sonraki sırada yine sıra sonuna geldiğimde kaydırmayla kapatacağım. Hafif ilmeğimi uzatıp gerideki boşluktan bu şekilde burada yaptığımız gibi tekrar yukarı çıkıp iki zincir daha çekeceğim ve trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. Bu şekilde kolumuzu istediğimiz yere kadar uzatabiliriz. Tamamen isteğe kalmış. Ben kol uçlarına da lastik yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse bitmiş halini de inşallah göstereceğim.
Evet, hırkamı bitirdim. Kol uçlarına şöyle renklendirmeler yaptım. Aynı renklerden şöyle etek ucunu göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Giyildiğinde de e, bu bölüm volanlı duruyor. Çok hoş duruyor. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Şöyle beş tane kahverengiden kullandım. Zaten diğer renklerimden çok az gitti. Yarım yumak anca gitmiştir. Bedeni de otuz sekiz kırk iki beden arası rahatlıkla kullanılabilir. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.